Cüneyt Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi siz yaklaşık olarak bir yıla yakındır horlama protezi kullanıyorsunuz. İzninizle size bazı sorular soracağım. Bunu yapmamdaki amaç şu, çünkü gerçekten bazı kişiler bu tedaviyi merak ediyorlar ve bence bunu en iyi anlatacak olan kişi bu protezi kullanan kişidir, yani sizsiniz. Öncelikle size şu soruyu sormak istiyorum. Buraya gelmeden önce bu hastalıkla alakalı ne gibi sıkıntılarınız vardı? Hangi çözümlere ulaşmaya çalıştınız ama ulaşamadınız, sonra bize geldiniz? Bunları bir kısaca bir özetler misiniz?
Uyku apnesinin ileri evresindeydim ben. Yani bunun için ameliyat kararı da alındı. Ameliyattan vazgeçtim. Bunun çünkü çözüm olmadığını gördüm arkadaş çevremde.
Hı hı.
Sonra aparat taktım. Olmadı. CPAP makinesi taktım. Verimli yatamadım.
Yani kullanamadınız CPAP maskesini.
Geçici kullanamadım.
Peki aparat ne kullanmıştınız?
Özel bir girişimci. Ama o da silikon özellikle olunca öğürme yapıyor ve yatamıyorsunuz yani o silikonun ağızda.
Hmm.
Ama bu aparat bambaşka.
Evet.
Yani sizinki çok rahat yatıyorum. Uyku evrelerim çok değişti.
Mesela tıkanmaları nasıl oldu? Kendinizi nasıl hissetmeniz nasıl oldu?
Yani gece uyurken mesela kükreyerek kalkıyordum ben.
Bunları... Evet.
Yani gecede kaç kere kalktığımı hatırlamıyorum yani.
Hı hı.
Bunların hepsi gitti.
Evet.
Rahatça uyuyabiliyorum. Eve huzur geldi <laughs> yatak odasına.
Biraz daha eşiniz herhalde durumdan memnun.
Çok iyi yani.
Evet.
Sadece bazen pozisyonumu değiştirirsem öyle bir ufak bir tıslama oluyor.
Evet.
O da kükre.
Evet. Onu da şimdi işte bu ayarla çözeceğiz. Bu tedavi aslında şunu kapsıyor.
Aynen öyle.
Tabii ki protez çözüyor ama tabii ki bazen de ayar yapmamız gerekebiliyor. Mesela hastalar merak ediyor, ayardan neyi kastediyorsun? İşte bu tür durumlarda. Şimdi biz protezde bir pozisyonlandırma yapacağız tekrardan. O tıslamanızı büyük oranda azaltacağız. Eşiniz de genel olarak herhalde memnun durumdan.
O memnun. Artı yorgunluk kalkmıyorum yani.
Evet.
4 saatte uyusam verimli uyuyorum. Kalbim daha iyi, ciğerlerimi çok daha iyi çekebiliyorum.
Bir örnek vermiştiniz, onu da anlatabilir misiniz? Hani otelde unutmuştunuz sonra bir...
Evet, İzmir'e gittim. Gece otelde çıkışta banyoda unutmuşum.
Evet.
Sonra eşimle buluştuk. Bodrum'dan geldi İzmir'de. Başka bir otele gittik. Gece bir baktım yok. <laughs> Yani ne yapacağımı şaşırdım. Yani hakikaten 47 kilometre gittim, geri geldim.
İyi, atılmadan buldunuz.
Onsuz yatamam yani.
<laughs> Anladım. Evet. O zaman genel olarak memnunsunuz. O zaman yorumlarınız için teşekkür ederiz.
<laughs> Çok teşekkür ederiz bize.
Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Sağ olun.
İnşallah. Sağ olun.
Sağ olun.